Bir tane karamel macchiato yapacağım. Yine biraz böyle bir tane YouTube videosu atmaya karar verdim. Ama böyle müzikli falan. Yani böyle müzik olacak. <laughs> Hafif.
Neyle YouTube'a mı atacaksın? Instagram'a Reels.
YouTube'a asla canlı yayın falan <laughs> yapmam.
Yok, Reels bir de hızlandırılmış Reels yapıyorsun ya.
Ha, o da olabilir aslında.
Belki bu öğlenden.
Evet. Çok eğlenceli.
Ayşenur alır da hemen elde şimdi.
Ay, değil mi?
Arkadaşlar evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün latte yapacağız.
<laughs> Bugün karamel macchiato yapacağım.
Aşkım
Gördüğünüz
Tek olan ortaydı.
saldırma.
baştakiler sadeydi, onlar orta. İnşallah.
Yok.
Yanlış yerlere alıyorsun.
Biraz şöyle yapalım. Bu şefimiz. Biraz böyle müzikli, ne bileyim, böyle otururken mesela giyinirken, ne bileyim bir şeyler yaparken böyle çekmeli. Ne yoksa bu da mı yasak? <laughs> Her şey yasak. Buna bir şey demezler. Daha önceden biliyorlar. Bunu zaten söylemeyeceğim.
17 numara personel numara falan alalım. Sorumlusu için.
Dur çevirip. Siz benim YouTube kanalımı izlediniz mi Orkun Bey?
Yok.
Burada bir sürü videomuz var.
Zamanım olmuyor ki.
Hı?
Zamanım olmuyor ki.
Doğru. Biraz da bulaşık yıkayacağım, onu da izleyin. Siz görünmek istemezsiniz muhtemelen. İster misiniz? Soru yok. Bu kanalda herkes vardı. Burada çalışan herkes bulundu yani daha önce. Aa, Esen seni sormadım değil mi?
Hayır.
Uzun zaman sonra biraz vlog çekmek istedim.
Yemeğim.
Genel böyle.
Yine benim ihtiyacımı karşıladı.
Zaten değişen hiçbir şey yok. Sadece işe gelip gidiyorum.
Okey.
Ve bayram, bugün bayramın ikinci günü ve herkes, bütün arkadaşlarım Instagram'da tatilde. Ben yine çalışıyorum. Bunu eklemek istedim. Çöpümüz artık Bunu acil görmeniz lazım. Bunu görmeniz lazım. Şunu. Shaker. Shaker sonucu 3 ölü. Şu shaker yaptım ya. Oh my god.
Ben diyorum benim kafam iyi değil bu.
Bir tane ne?
Çok görünmüyor değil mi?
Merhaba.
Merhaba. Hadi biraz konuş. Bir şey.
Çayın fişi yok mu? Bu fazla mı? Ben içerim o zaman.
Çünkü öyle bir fiş ben hiç görmedim.
İnanç ilişki almadı.
Merak etmeyin Oytun Bey. Hiçbir şekilde çamaşır suyu içermiyor. <laughs> İçiniz rahat olabilir.
Çok çirkin ya bu.
Tamam, merhaba de kanalıma.
Merhaba.
Üstünü mü giyeceksin?
Sen beni takip ediyor musun?
Ben burada oturacak.
Ediyorum.
Yalan söyledin şu an.
Gel. Bakalım.
Ben ediyorum Niloya.
Tamam da göster. Ediyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu sil ya. Bu çok çirkin oldu Nilo ya.
Saçma, bu YouTube videosu. Yani çok doğalız bu videoda.
Tamam.
Anladın mı?
Saçım başım birbirine girmiş.
Bir şey olmaz. Çok uzun zaman sonra çekiyorum. Bu Mete Nilo'nun en yakın arkadaşı olan.
Merhabalar.
Ben de Niloya. Hadi göster. Şimdi gösterecek beni takip ediyor mu etmiyor. Evet. Ya şimdi ettin değil mi yalancı?
Hayır arkadaşlar, abone olalım. Takip edelim. Zili açmayı unutmayalım. Bay bay.
Thank you.
<laughs>
Aa, ön kamerayı kapatacağım.
Afiyet olsun. İntikam kartı. Sen bilirsin galiba.
Tamam, ben hallederim.
Çayını veriyorum ben.
Tamam.
Rica ederim. Onun çayını verdim ben. Var mı? Ne var?
Var var.
Hepsi böyle.
Sadece tereyağlı kruvasan yok şu an.
Görmenizi istiyorum ama pek mümkün değil. Yapamadım zaten. <laughs> Olmadı.
Ice latte içiyorum. Bugün vlogumun ikinci günü. Çok konuşmadım gerçi ama öyle kesit kesit paylaşmak istedim. Bu da Luko. Kahvaltı yaptım da biraz göbeğim. Bu sene geçen seneki kadar zayıf değilim. Bronz da değilim. Saçlarım da geçen seneki kadar <laughs> uzun değil. Ama olsun. Zaten çalışıyoruz. Çok iyi laktozsuz bir ice latte yaptım. İnanılmaz iyi. Gelmiyor musun? Bugün vlogumun ikinci günü, yine işe geldim tabii ki. Günaydın.
Günaydın. Ama güzel çıkıyor.
Wow, çok yakışıklı çıkıyorsun ha. Şimdi işte sipariş çıkartıyoruz.
Evet.
Bugün bayram. Bayramın üçüncü günü. Ama bize değil tabii ki. Dur şöyle koyayım. Sütlü filtre. Evet, bugün Niloyalarımla birlikte çalışacağız. Onların ikisi kapanış. Ben 9'a kadar buradayım. Bu Niloyam benim.
Sorry, kapanış.
Minik Niloya. Aa, cool. Hadi bir şeyler söyle. Sen hiç kanalımda yoksun.
Tamam mı?
Melis benim eski arkadaşım. Onu çok... <laughs> Yemek yiyor gizlice orada. Bir tane video izledim kanka, tamam mı? Şey diyor. Eğer bir arkadaşınız size çok kilo aldın, kilo ver diyorsa sizi aslında hiç sevmiyordur falan diyor. Ama kanka ben sana bunu yapıyorum ya, ben seni sevmediğim için yapmıyorum. Ben sen bunu istediğin için sana bunu söylüyorum, anladın mı? O istemiyor olsa, kendinden memnun olsa.
Bunu da köpek gibi önüme atmışım.
Merhaba. İşte ben seni seviyorum aslında.
Kasamız bu tarafta.
Dedim kesin Melis bunu görmüştür ve Necla benim onu hiç sevmediğimi düşünmüştür. Neyse, kasa alacağım şimdi.
Sevgili annesi bakıyorum bilmiyor.
Tamamdır, afiyet olsun abi.
Ne yok?
Bu Niloya. <laughs> Bütün herkes Niloya ama.
Buradaki herkes Niloya.
Evet. Kahve dünyasında çalışıyor.
Evet, ne konuşmalıyım?
Eskiden bizimle çalışıyordu. Bizi terk etti.
Artık karşını taktı. Hayır, kovuldu diyor ya.
Evet ama çok güzel. Hayır, kendisi çıktı Mete.
Ben kendim istifa ettim.
<laughs>
Daha iyi bir işe
Evet. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Nilo'yu çok seviyorum. Ama bana o her zamanki yaptığı kokteylinden yapmadığı için biraz kırgınım.
Hemen yap. Evet.
Buradan bütün Metelere sesleniyorum. Niloyaları rahat bırakın. Bu kadar.
Başka bir şey söyleyecek misin?
Hayır.
Şimdi şu yaptığım arta bakın hemen. <gasps> İnanılmaz. Bu ne?
Gidiyorum hadi. Hadi.